Balık define işareti, gömü işareti anlamına gelir. Bu işaret su olan bir yerde define var demektir. Akarsu ya da pınar kenarlarında taşlara oyulu olarak karşımıza çıkar. Balığın kuyruk yönü dikkate alınmalıdır. Definenin hangi yönde olduğunu belirtir. Define bu işarete çok yakın bir yerdedir. İşaretten fazla uzaklaşmadan yakın yerler metal dedektör ile araştırılmalıdır. Bu işaretin bulunduğu yerlerde su erozyonu olmuş olabilir. Değerli şeyler dağınık olarak bulunabilir. Akarsu, göl, göletlerdeki kayalara çizilmiş çok çeşitli balık resmi ve figürleri yakın bölgede bir hazinenin olduğunu ifade eder. Balık genel olarak hazine olarak nitelendirilir. Balık ile ifade edilen hazinenin yerini bulmak hem kolay hem de çok zordur. Balık olan yerde su mutlaka olur. Pınar veya çeşme kurumuş olabilir. Balığın büyüklüğü, küçüklüğü, eğimi, yönü, pozisyonu, tek çift olup olmadığı, yanında başka sembollerin olup olmadığı gibi konular uzmanlık isteyen işlerdir. Civarda bir mağara veya mahzın vardır, burada saklanmış para olabilir. Balık aynı zamanda bir Hristiyanlık sembolüdür, Hazreti İsa'nın sembolü. Balıkla beraber haç işareti varsa, insan tasviri varsa yakında kilise veya ayin yeri vardır. Böyle ise burada define vardır. Balık varsa su vardır. Suya yakın tepe üzerinde balık bulursanız burada taş yığmalar arayın. Bu yığmalar altında 7 basamaklı merdivenle inilir, önde 2 odalı mahzın vardır. Mahzenler mermer taşlardan yapılmış olup bir odası yüklerle doludur. Dikkat, bu mahzın tuzaklı olup önü doğal kayalarla kapatılmıştır. Diğer düşüncem, şelale önünde balık varsa bu balık sazan balığıdır. Dikkat edin, 3 yerin parası buradaki işaretlerle bulunur. Burada bir de bilge taş vardır. Bu taş muska gibi durur, balık bu taşa bakar, bu taş da balığa bakar vaziyettedir. Bu iki işaretin çaprazında esas kroki taş vardır. Bu taşın altında harita olup 3 yerin parası yazılıdır. Diğer düşüncem, oyma balık varsa bazen define ile bazen de mezarla alakalıdır, kabartma balık ise mezarla uzaktan yakından ilişkisi olmayıp suya yakın yerde altınları vardır. Dikkat edin, kışın su yükseldiğinde altından suyun altında kalır, bu tür paraları ancak yaz aylarında alabilirsiniz. Balık diğer anlamlar. 1. İşaret çözümünde ifade olarak kullanılan figürlerin özellikleri çok önemlidir. Bu işaret akarsu ve ya da göl kenarlarındaki kayalarda bulunur. En çok dikkat edilecek hususlardan biri de zaman içinde göl ya da akarsu kurumuş olabilir.
Balık su içinde yaşar, tehlike anında suya dalar. Balık işareti kesin define işareti olarak bilinir. Yakınlarda mahzın içinde harita olabilir. Baktığı yön ve uzunluğu da çok önemlidir. Uzunluğunu ölçmek ve bir santimi bir adım olarak kullanmak gerekir. Balığın baktığı yöne doğru gidip adımlarınızın bittiği yerde mahzın girişi aramalıyız. Balık ile ifade edilen hazinenin yerini bulmak hem kolay hem de çok zordur. Balığın büyüklüğü, küçüklüğü, eğimi, yönü, pozisyonu, tek çift olup olmadığı, yanında başka sembollerin olup olmadığı gibi konular da önemlidir. 1. Balık bolluğu, vaftizi, yenilenme gücünü ve kurbanı betimler. Hazreti İsa'nın 5000 insanı mucizevi şekilde balık ve ekmek ile doyurması Hristiyanlar için balığı anlamlı hale getirmektedir. 2. İlk Hristiyanlar balık işaretini bir tanışma dayanışma işareti olarak görmüşlerdir. 3. Pisagor'a göre balık 153 rakamına tekabül ediyordu. Hazreti İsa balık tutmayı öğretirken 153 balık tutmuştu. 4153 rakamı 153 santimetre veya 153 metreyi anlatıyor olabilir. 5. Balık işareti için 7 ve 50 rakamlarının önemli olduğu yönünde bir inanış da mevcuttur. 6. Genellikle düz kayada bulunur. Tüm hatları ile balığa benzediğinde önemli hale gelir. Sudan çıkan balığın kuyruk tarafına doğru 90 santim. Geri zıplayacağı varsayımı ile geriye doğru 90 santim. İlerisinin kırılması önerilir. Genel ortak kanı, su ve suyla ilgili bir mekan kurgulanmıştır. Balık işaretinin olduğu bölgenin bir mezar olma ihtimali güçlüdür. Hristiyanlıktan önce de balık bereketi simgelemekteydi. Akarsu, göl yataklarında balık. Genelde akarsu, göl ve göletlerdeki kayalara çizilir. Bakıldığında suya işaret görülmeyebilir ama zamanında var olup da kuruyan dere ve gölleri gözden uzak tutmamak gerekir. Balık aynı zamanda çeşme ya da pınarın da işareti olabilir. Balık hayvanı, baktığı yer ve uzunluğuyla kesin ölçüm gerektirir. Kesin olarak define işaretidir. Balık görülen ve müşahede edilen bilgilerden kaynaklanarak ekseriyetle sofra taşı denilen 1 veya 2 metre karelik bir basit düz taş üzerinde balık tam veya yarım çatal, bıçak, ekmek, tabak gibi oyma veya kabartma işaretler rastlanmıştır. Bunlar o civardaki yaşantının simgesidir. Buradaki balık yakında içinde balık yaşayan bir nehir, bir dere veya göl vardır manasındadır. Balık su içinde yaşar ve tehlike anında suya dalar. Bu civarda bir mahzın girişi arayınız. Mahzenden sonra büyük bir odaya çıkarsınız. Veya elinize geçecek bir harita ile o yöredeki saklanan şeylerin yerlerini bulup toplarsınız.
Kesinlikle toprak altından mahzene girilir ve derindedir. Hazinesi çok değerlidir. Kabartma mermer mezar taşında ise mahzun var demektir. Açık arazide ise balığın yakınlarında mutlak su kaynağı vardır. Emanet bu kaynağın yakınlarındadır. Genelde balığın bakış istikametinde suyun kaynağını işaret eder. Bundaki ölçü nokta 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 çarpı 72 santim olabilir. Ez-Zirareşşaye denilen ölçüde kullanılmış olabilir. Buna kadı arşını da denir. Bu ölçü birimi 50.92 santimdir. Buna göre bir örnek vermek gerekirse, 10 santim gelen balığın baktığı istikamette yaklaşık 51 metre uzaklıkta bir su kaynağı düşünülmelidir. Bu ölçüm Mağribi ve Endülüs'te kullanılmakla birlikte Osmanlı döneminde de gayrimüslimlerin arazi ölçümlerinde kullandıkları bir birimdir. Başka bir düşüncem, balık işareti tıpkı haç gibi Hristiyan sembolüdür. Hristiyan sembolü ama bazı inanışlara göre balık doğum ve bereketin sembolüdür. Tabii ki balık Hristiyanlık öncesi de kullanılmış işaretlerdendir. Hristiyanlık öncesi kullanılan balık ise rahim olarak vajina biliniyordu. Burada kadın ve kadının gücü dikkate alınmalıdır. Mesela reenkarnasyonlar yani ruhun gücüne inananlar da balık işaretini kullanmıştır. Bunların kullandığı balık hangi amaca hizmet ediyordu bilmek neredeyse zor. Gelelim balığın definesine. Hani deriz ya balık varsa su vardır diye. Vardır ama su varsa ne anlarız? Balığın Romalılara ait olduğunu anlarız. Bu da bizim için en önemli olandır. Roma inanışlarına göre cinsel bereket tanrıçası çağrıldı ve bu tanrıça balığı kutsadı. İşte bu yüzden balık Hristiyanlar için kutsaldır. Bir süre sonra tanrıça Venüs öldü, yerini Freya adında başka bir tanrıça aldı. Bu iki tanrıça birbirlerine benzerlikleri ile ün yapmıştı. Bir süre sonra o da öldü ama balık kutsal olarak her zaman hayatta kaldı. Eğer arazide balık bulduysan birbirine benzeyen iki tane ne varsa işte onlar tanrıça Venüs ve Freya'dır. Balığın definesi de onların ayakları altındadır. Bu benim görüşüm. Balık Wikipedia anlamı. Yunanca, balık anlamına gelen kelimedir. Kesişen iki yay parçası içeren bir sembolü tanımlamakta kullanılır, bu sembolün ismidir. Bir balığı andıran sembol, ilk Hristiyanlar tarafından kullanılan gizli bir semboldü. Kökeni, Hristiyanlardan önce de çeşitli anlamlarda farklı şeyleri temsilen, örneğin bereket, balık sembolleri kullanılmıştır. Yine de bir balık sembolünü en yoğun kullananlar, bugünkü bulgu ve bilgilere göre, ilk Hristiyandır. İhtis antik deniz tanrıçası Atargais'in oğluydu. Farklı kültürlerde ve mitolojilerde denk düşen kişilikler ve balık sembolleri anlam ve kullanım açısından farklılık gösterse de genelde bereketi temsilen, cinsi vurgulara sahipti. Bunun bir örneği Mısır mitolojisinde görülebilir. Bereketi temsil etmesinin yanı sıra balık belirli kültürlerde reenkarnasyon ve hayatın veya hayat gücünün sembolü olmuştur. Balık sembolünün Hristiyanlar tarafından nasıl kullanılmaya başlandığına dair birçok hipotez olsa da hiçbirinin kesinliği kanıtlanamamıştır. Yine de bu hipotezlerden en büyük ihtimali barındıran, Hristiyanlığın kutsal metinlerinde geçen bir ifadenin balık sembolizmine yol açtığıdır. İsa mucizevi bir şekilde 5000 insanı ekmek ve balıkla doyurmuştur. Her ne kadar doğrudan kanıt bulunmasa da, İhtis mistik, matematiksel sembol Vesica Piscis'in bir adaptasyonu da olabilir. Matematikçi ve mistik Pisagor'un da belirttiği gibi, Vesica Piscis'in uzunluk yükseklik oranı 153 265'tir ki, bu, balığın ölçüsü olarak adlandırılan mistik kabul edilen bir sayıdır. Bir İncil kıssasına göre İsa havarilere balık tutmada yardım ederken kendisi tam olarak 153 balık tutmuştur. Bazı kaynaklar bunun 21 olduğunu söyler. Bunların dışında birçok hipotez daha bulunmaktadır. Tahrip etmeyiniz. Şelale yakınlarına yapılmış balık işaretlerinde ise, şelalenin döküldüğü yerde araştırmalarınızı sürdürmelisiniz.